Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Robbery Bob oynuyoruz. Robbery Bob'da ben bütün şeyleri bitirdim bakın. Ay. Bölümleri bitirdim, bütün şeyleri açtım. Robbery Bob ikiden Robbery Bob bire verilen özel kostüm var burada. Yapamadığım, üç yıldızlı yapamadığım bölümleri yapacağım. Mesela bu. Bu bölüm sıkıntı. Şimdi yavaşça girip koşuyoruz. Hemen gördü beni. Şuraya gitmem lazım benim. Şu solda bakın. Bu polislerin gitmesini beklemem gerekiyor benim. Arkadaşlar reklam izleye izleye yapacağız. İlk şuna geçsin. Reklam izleye izleye yapacağız. Ah, ah, gel be, gel be. Gelin, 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 gelin. Gelin yakala beni, yakala beni. Çok iyi. Şimdi smoke yapınca bizi görmemiş oluyorlar arkadaşlar. Yani bu bir taktik. İlk defa herhalde bunu yaptım. Yeni Türk oyunu mu? Bu ne ya? Biliyorum da Call of Duty daha iyidir. Tamam arkadaşlar hemen çıkıyoruz. Hop. Nasıl? Ben bütün eşyaları topladım.
Emek verdim ama ben buna. Bak. Lan. Şunu almayı unutmuşum. Alacağız. Hayır ya, hayır ya, hayır ya.
I kiss a girl and I like
Arkadaşlar korku videosu da atacağım yani. Korku değil de yani.
taste of her cherry chapstick.
Senin sesin nasıl böyle çıkıyor ya? Çünkü her gün StyleMaker'da şarkı söyleyip yapıyorum.
Çok gereksiz bir uygulama.
Eğer şarkı söylemeye çekiniyorsanız StyleMaker'a gelin. Yüzlerce şarkı arasından seçim yapabilir, sesinizi geliştirecek özel efektleri kullanabilirsiniz. Şarkı söylemek hiç bu kadar kolay ve keyifli olmamıştı. Hadi hemen indir ve ücretsiz dene.
Yo, denemiyorum. Lords Mobile de çok gereksiz arkadaşlar, bakın. Çok gereksiz. What the hell man? What the hell, what the hell, what the hell? Tamam al, ben buradan koşturacağım.
I kiss a girl and I like it. The taste of her cherry chapstick.
Yeter yeter.
Senin sesin nasıl böyle çıkıyor ya? Çünkü her gün StyleMaker'da şarkı söyleyip pratik yapıyorum. Eğer şarkı söylemeye çekiniyorsanız StyleMaker'a gelin.
Star Maker'da başlıyorum ha şimdi seni.
Yüzlerce şarkı arasından seçim yapabilir, sesinizi geliştirecek özel efektleri kullanabilirsiniz. Şarkı söylemek hiç bu kadar kolay ve keyifli olmamıştı. Hadi hemen indir ve ücretsiz dene.
Öf.
Lords Mobile.
Yaptık herhalde. Yaptık arkadaşlar, işte bu. İşte bu. İşte bu. İki, iki yüzüm oldu. Bir bu. Bir de bu. Bu çok zor ya. Şunu, şundan başlayalım. Bu kamera bölümü mü? Ben bunu nasıl yapamamışım ya? Çok kolay. Abi benim bunu çağırmama gerek yok ki. Anladım. <laughs> Harbi. Selam. Aleyküm. Ben Kefo Pasa. Ne bana bakın oğlum. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim ay derken yaşamadım kalmamışken. Bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten.
Duolingo ile dil öğrenme yolculuğuna başla.
Bunu yapmam lazım çünkü gözüktük ilk önce.
Uzmanların tasarladığı Duolingo'nun yeni rotası, konuşma, dinleme, okuma ve yazma becerilerini geliştirip hayatındaki hedeflere ulaşmanı sağlar. Eğlenceli ve kısa süren dersleri istediğin yerde ve zamanda yaparak her gün ilerleme kaydetmek artık çok kolay.
Öf.
Öğreneceğin dili seç, öğrenmeye hemen ücretsiz başla. Duolingo, dünyanın bir numaralı dil öğrenme uygulaması.
Uygulama bu oyun güzelmiş.
Çok iyi. Tamam, bu da tamam. Bunu yapalım. O asansör görevi. Bu görev aslında kolaydı. Ben bunu nasıl yapamamışım? Şey yaparken gözükmüşüm. Bu teyze, bu ablalar kapıya mapıya hiç bakmıyor. İlk şuraya gideceğiz. Sonra oradan gireceğiz. Tamam. Ablacığım sen git. Sen ver şunu ona. Sağ ol ablacığım. İlerle kardeşim sen de. İlerle hadi. Köyüne hadi. Ananı avradım. Asansör gel, asansör gel. Gel sen de gel. Hop, çok iyisin. Yani az önce arkadaşlar yanlışlıkla ananı avradım dedim. Sizden özür dilerim. Yanlışlıkla korkudan oldu. Özür dilerim. Ay arkadaşlar yanlışlıkla sesimi kapattım da. Yeah. Şimdi bunu yapalım. Bunu yaparız aslında. Bunda sıkıntı yok. Bakalım. Sıkıntı yok ya bunda. Yaparız bunu. Ben ses yapmam. Şuradan geçersin. Kapıyı da görmüyorlar oğlum. Ters taraftan gidelim. Mantıklı olan o.
Çok iyi. Perfect. Önümde tamam ya. Kolay, sıkıntı yok. Yani bu kilidi açarım da açsam bile toplamadığım şeyler olur. Yani amacımız yüzde yüz yapmak zaten bizim. Geç sen ablacığım. Ee, arkadaşlar sonumuz geldi. Amacımız yüzde yüz yapmak zaten bizim. Bakalım. Olay ne burada? Kolay. Şimdi alayım ben. Şunu da alayım. Sen dön dön kelebek oyna. Ben de hırsızlık yapayım, buradan gideyim. Ne dersin? Abo! Senin ben var ya. Sağ ol. İşte bu be. Hmm. Oo, fena. Oğlum bu bunda yani bu bayağı zor bir şey. Bu o kadar kolay değil. Tamam, geldim buraya kadar.
Burayı göstermiyor. İşte bu sıkıntı diyorum. Yakala beni. Bir daha yakalatacağız kendimize. Çok fazla para gitti. Oğlum çok para gitti ya. Aslında ben şey de yapabilirim. Sonraki benim. Şey de yapabilirim ben. Durun göstereyim size. Çantamda benim çok şey var. Bakın. Bu parayı harcayalım artık ya, gitsin. Çok da harcamayalım. Çok harcadık. E oğlum biz nasıl şey yapacağız? Ya. Olay ne burada? Şimdi şuradan saklansam tamam mı? Oraya gitsem, oradan onu alıp geri çıkıp saklansam, o geldiğinde çıksam, geri gelip onları görünmeden alıp geri gelip onun arkasından alıp, tamam anladım. Ben sana direkt geleyim ya, ne olacak? Sonuçta burada da saklanma yeri var. Ben gideyim. Anana. Arkadaşlar özür dilerim, ağzımda kaçtı. Ya git ama be. Evet. Git şunları bir alalım, iki kere ölmeyelim. Sonra gidip adam öleceğiz. Çok iyisin. Hadi size görüşürüz. Beni. Bu benim en zor ya. Çok zor ya. Hadi bismillah.
An hmm. Kaç. Tamam, her şey hazır. Şimdi bir tek yakalanıp kaçmak var. Hayır. <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar ya. Tamam, bu video bugünlük bu kadar olsun. Çok yirmi bir dakikadır kayıt alıyormuşuz. Arkadaşlar diğer video görüşürüz. Diğer videoda bakalım bir neler var. Şey atabilirim. Ee, bunu oynayıp bitirip devamlarını oynayabiliriz. Multiplayer'ını da oynayabiliriz. Arkadaşlar ilk bölümden başlayalım biz. Tamam. Videoyu kapatayım, videoyu atayım. Ya yarın ya bugün, diğer günlerde ya da bugün bu videoyu atacağım arkadaşlar. Sizi seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.